Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda nasıl kadro dizeceğiz? Şu kadroları zayıf olan arkadaşlar var mesela. Benim de kadrom zayıf gerçi. Bu etkinliğin sonunda ne kadar güçlü ve güzel bir kadromuz olacak. Çünkü oyuncuların hepsini denedim. Şimdi birlikte inceleyeceğiz ve bu etkinliği kaçırmadan oynayacağız arkadaşlar. Çünkü çok bedava oyuncu var. Çok bedava oyuncu verdiği için oyun bize bu kadromuzu hem derece S'te kasacağız hem de gen basacağız kadromuza. Mükemmel bir kadromuz olacak, tamam mı? Şimdi yapmamız gereken sadece ne yapmak? Bu etkinliği oynamak. Oynamazsan daha başka türlü çıkamazsın bu işin içinden. Şimdi bu etkinliği burada oynayarak arkadaşlar buradan geliyoruz. Bu Rudiger'i alıyoruz, tamam mı? Sonra Rudiger'i aldıktan sonra belirli bir gün sonra Kane'i de alacağız. Kane'i de verecek bize. Ama biz önemli olan Rudiger'i almamız. İkinci şık da arkadaşlar buradan gelip Koeman'ı almamız. Bu ikili stoperi kesinlikle kadromuza koyuyoruz, tamam mı? Sol bek ve sağ bek ucuz zaten. Buradaki Rodrigo yedekte kalabilir, sıkıntı yok. Bu Alaba ve Sergio Ramos benim dediğim Koeman ve Rudiger'den iyi kartlar değiller. Bu orta saha zenginliği için Gündoğan ve Tchouaméni'yi de kullanabiliriz. Geri kalan Onana falan hepsini at çöpe, tamam mı? Bunları kullanmayacağız. Sonra geldik. İki tane kart verdi. Sonra bize pardon ee, şuradan oyuncular verdi arkadaşlar. Şuradan verdi. Atıyorum Marquinhos çıkabilir. Kane'i zaten vereceğini söyledik. Ee, Vinicius Junior çıkabilir. Bunları da kadroda birazdan hazırlayacağım. Etkinlik sonunda yapacağız. Ayrıyetten bize buradan Lampard veriyor yüz onluk. Bu karta kötü kötü falan diyorlar ama daha denemedik. Bu kart ne kadar kötü olabilir ki? dört beş ayak var. Görüş boost'u ayrıyetten üstünlüğe veriyor. Sadece defans ve ofans orta çalışıyor. O yüzden bu da gayet iyi iş yapabilir. Yani Goretzka'yı da yedik. Goretzka fena bir kart değil dedik Goretzka'ya. yüz on genlik Lampard da veriyor. En azından orta sahada e, üstünlüğü karşılar, koşar yani, anladınız mı arkadaşlar? Ki bunun bir kartını denemiştik biz. Onda da e, ciddi bir bilek vardı. Çift şey yapmasına rağmen. E, iki çift dokunuş yapmamasına rağmen. Orayı da geçtik. Tamam mı? Şimdi ben size bir tane kadro hazırlıyorum arkadaşlar. Onu paylaşıyorum birazdan. Evet arkadaşlar, kadromuzu bu etkinliğin sonunda diziyoruz. Rudiger bedava, Koeman bedava, Mendy ve Carvalho ben kendim buradan daha iyi bir kart olsun diye bunları coins'le alacağız. Bunları alacağız. Başka bir çaresi yok. Yoksa buraya Cucurella alabilirsin.
Cucurella var ya, Chelsea'nin sol beki. O daha ucuz. Ben bir tık daha iyi olsun çift ayaklı diye, reaksiyon boost hem oyun topu da daha iyi kesiyor diye bir tık daha iyisini size söyledim. Yani çoğunuz siz bu etkinliği oynarsanız coins de kasacağınız için isterseniz buraya Hernandez veya başka bir coinsiniz varsa da daha güçlü kart alabilirsiniz. Dengeli boost'u. Ben burada Mendy'yi önerdim, yani ortalama bir kart önerdim. Minimize ettim yani kadroyu düşük, anladınız mı? Burada Carvajal var. Ya Carvajal fena değil, oynuyorum. Ondan dolayı isterseniz siz Hakimi'nin yüz altı normal TOTY kartını da alabilirsiniz. Onun fiyatı daha da düşük. Bu Tchouaméni'ye yirmi beş gen basıp Lampard'a da gen yirmi beş basarsanız derece, o zaman performansını max alırsınız, oynar. Çift ayak reytingli bir tane M O kullanmamız lazımdı burada. Savic çok düşük olduğundan dolayı Bellingham'ı tercih ettik. Eski bir kart. Ama sonradan gelirse onu kullanabiliriz. Şimdi hücum oyuncularımızda Kane bedava alacağımız için Kraveska'da ucuz beş milyona Kraveska'yı sol tarafa koydum. Ama siz bence Leo'da yapabilirsiniz sol tarafa. Ben bir tık daha Leo'nun daha iyi olduğunu düşünüyorum. Burada mesela Kane satılmayan kart ücretsiz olacak. İsterseniz siz bunun yerine e, Kane'den daha iyi olan mesela kadronuzda varsa e, Cantona ile oynayabilirsiniz. Van Basten'iniz varsa onunla oynayabilirsiniz. Veya kadronuzda bu Kane'den önce ne oynuyordunuz mesela bilmiyorum ama Nunez iyi. Ondan Taremi daha iyi. Forvet çok var yani, anladınız mı? Şimdi buradaki önemli konu, kaleye ben Handanovic'i koydum. Kaleci siz isterseniz Çeh de varsa oynuyorsanız oynayın onu. Şimdi burada S H O oynayacaksanız bu genç yeteneklerden Plata diye bir kart var. Bu dizilişi dizecekseniz dört üç üç rolanti bu. dört iki üç bir genişi dizecekseniz de buradan ee, Salah'a gönderip Plata çekip e, dört iki üç bir genişte e, Bellingham'ın yerine Musiala veya Royce, Royce veya Kaka yapıp dört iki üç bir yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu M D O'da kullanırsınız. Bunu da M D O'da kullanırsınız. Bunu kadro dışı yaparsınız. O zaman bunu da yollar Plata çekip, çekip S H O'ya. Bu S L K'da oynar, sıkıntı yok. Bunun yerine bir tane M O, Musiala ve Royce gibi bir arkadaşı koyup yapabilirsiniz. O da nasıl olur? Şu şekilde olur. Size hemen buradan göstereyim. dört iki üç bir geniş yaptık. Şimdi bunu buraya koyduk arkadaşlar. Forvetimizi yine siz belirleyeceksiniz. Orta sahanız bu şekilde oldu. Tamam mı? Bunun yerine buradan Buradan geldiğiniz zaman arkadaşlar alabileceğiniz Elliott'ı daha denemedik. Kaka olursa daha güzel olur. Kaka olmuyorsa Odegaard o kadar iyi değil. Ben sizin yerinizde olsam Bernardo Silva da o kadar iyi değil. Reus veya Reus veya Musiala'yı koyarım arkadaşlar. Kaka olursa daha iyi olur. Hadi Reus'un fiyatı biraz daha düşebilir. Reus'u koyalım buraya. Buraya da S H oynadığınız için bu arkadaşı korsunuz. dört iki üç bir genişte bunu da dizmiş olursunuz. Bu kadroyu dizerseniz güzel bir kadronuz olur. Dereceleri de bu şekilde yaparsanız mükemmel bir kadronuz olur. Tabi hem orta sahanız güçlü olmuş olur, hem kanatlarınız güçlü olur, hem forvetiniz hem de defansınız. Bir tık daha güzeli öneriyorum işte. Atıyorum burada da Rafael Leao olsa daha iyi olur. Atıyorum yani Salah olsa daha iyi olur. Figo olsa daha iyi olur. Forvetiniz Van Basten olsa daha iyi olur. Bunun da bir tık üstü o yani. Anladınız mı arkadaşlar? Kaleciniz atıyorum Courtois olsa daha iyi olur. Defansınızda mesela Koeman, Rüdiger iyi. Bunları değiştirmene gerek yok. Yani Blanc falan almana, Maldini almana gerek yok. O yüzden hücum oyuncularında katkı verecek oyuncular böyle olur. yirmi beş derecede olursa bu kadroyu arkadaşlar, bu videoyu izleyen her arkadaş dizebilir. Önerdiklerimi de bir tık iyisinde dizebilir. Bunu size paylaşmak istedim. Bu etkinliği oynamazsanız böyle olmaz kadronuz. O yüzden etkinliği oynayın diye size öneri veriyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.